Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 5900 TL'lik bir kasayla en sevdiğim oyunda yine sizlerle birlikteyim Cano. 4200'lük bir alımla başlayacağım. Bu sırada biliyorsunuz ki kanalımda ufak tefek problemler var. Arkadaşlar yorum vesaire beğeni bilmem ne. Bunları yapmak istiyorsanız, eğer videoları izlemekten keyif alıyorsanız yapmayı unutmayın. Yapmak istemiyorsanız da herhangi bir problem yok. Canınız sağ olsun, teşekkür ederim şimdiden. Ayrıca videolarım çalınıyor Cano. Lütfen bu videoyu başka bir kanalda izliyorsanız orijinal kanalım Casino Güneş ve Ay kankacım. Sizi de oraya bekliyorum. Öteki diğer kanalların hepsi benim videolarımı çalan sahtekar şerefsiz <laughs> kanallar, haberiniz olsun. Dedik ve oyunumuza geçtik. Birkaç gündür görüşemiyoruz, canlı yayınları vesaire, farkındayım. Toparlayacağız Cano, hafta içine yayın planlayacağım. Bundan sonra yayınlarımızı biraz daha hafta içi yapacağız. Günleri oturtmaya çalışıyorum. Güzel bir programla size tekrardan döneceğim. Hiç merak etmeyin, kavuşma günümüz yakındır kankam. Bakalım. Bakalım, hayırlısı olsun. Şimdi Cano birazcık oyuna fokus olalım. 3200'ünü çıkardık. 4200'lük bir alımdayız. Bunun 1000 lira falan daha üzerine koymamız lazım. Bir şekilde ama koyamadık. Yapacak bir şey yok. All in time. All in time, yapacak bir şey yok. Güzel bir kazanç. Güzel bir kazanç kovalıyoruz. Güzel bir kazanç lazım kankacığım. Olabildiğinin en iyisi lazım. Yani fena değil. Şurası büyük bir kısmını verecek. 3K. İyi, en azından alım ödemezse biraz daha devam edecek kasamız var ya. Çok aşırı problem değil. Aşırı böyle manyak çılgın bir problem değil kanka. Halledilebilir, sıkıntısız bir problem. Güzel. Ya güzel dediğim de bu arada Moneyback'e oynuyor Serel de. Olsun ya, hiç yoktan iyi. Bata da bilirdik yani, öyle de bir şey var. Hadi güzelim, boş dönme be. Boş dönme alalım be. 4800 alamayacağız ikinciye. Geri düşeceğiz 4200'e. Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Nasıl yapalım? Kankacım nasıl yapalım? Ay ay. Bu alım bir kötü olacak gibi ya. Ananı satayım senin ya. Lan bu kadar mı denk gelir ya? Tam alım kötü olacak dedi. Oy. Düzgün çarpan bir tane daha. Nice. Güzel. Helal oğlum be. Helal oğlum ha. Güzel. Bu kadar. Bu kadar. Nice. Güzel.
18-20K yakın kazanç olur. 100x'i kaçırdık ama Allah'tan kesmedi oyunu var ya. Normalde biliyorsun 100x attığı zaman ve çarpan atmazsa, takla atmazsa anasını ağlatıyor oyunun. Kelimenin tam anlamıyla anasını ağlatıyor. Güzel oldu bu. Bu sıkıntısız. Şimdi kasa 20. Güzel. 4'e katladık şimdiden. Var ya, ışık var. Yapılır bir şeyler. Her türlü ışık var. Çözülebilir konular hocam. Çözülebilir konular. Hallederiz. Şimdi bir tık böyle büyütelim. 5400 alalım. Çok aşırı açılmayacağım bu alıma. Çünkü bu alım muhtemelen patlayacak. Gene küçük almadım. Büyüttük alımı bir tık. Bunun sebebi işte hani 20 girip batacağımıza kanka 5400'de bir yoklayalım. Ona göre ufak ufak büyüte büyüte devam edelim. Aklımdaki plan bu. Yani tutar tutmaz orası birazcık şans işi biliyorsunuz. Oyundan her zaman kar almak mümkün değil. O yüzden yo, gene fena ödemedi aslında. Yani şu haliyle bile daha bir kuruş ödemese 1000 lira zarar. O da yalanır yutulur be. Vallahi o da yalanır yutulur yani. Ben zaten... Güzel. Erik mavi oğlum. Ver güzelim. Yani ver güzelim. Ne olurdu ki be? Karpuz muz. Karpuz çarpan. Evet, şimdi çarptın. Çarpamadık. Neyse güzel, bu alım da karda. Daha 10 tane de spinimiz var. Rahatız. Rahatız güzel. Üst üste alırsak böyle ödemelere hiçbir problem yok. Zangır, zungur, tarhana, bulgur gideriz canım. Hiçbir sorun problem yoktur. Ah lan. Şimdi bir tane daha büyük vursa aslında. Bak şuraya mesela mavi atarsa çarpan fena değil. Güzel. Güzel oğlum. Bir 5 uzatma daha aldık. Öder mi? Sanmıyorum. Bu kadar uzatmayı üst üste ödeyeceğini düşünmüyorum açıkçası. Yalana gerek yok. Ama bilmiyorum. Yani son spinlere yakın gelen uzatmalar genelde karlı geçer. Belki bu da o uzatmalardan biri olabilir. Neden o? Sen de ama. Ödemiyorsun oğlum zaten. Sal bari bir track'te yeni alım yapak lan. Küçük küçük ödüyor kanka. Minik minik karlar, tamam, kötü değil, okey. Yeriz de 50 tane spin verdi yani. <laughs> Bari bu kadar boş dönecek spin'e ne gerek vardı? Bak bir uzatma daha atarsa cinnet. Boş uzatmalar çünkü bunlar kankacığım ya. Baksana iki çarpan yani. Vakit kaybından başka hiçbir şey değil ya. Vallahi vakit kaybı. Neyse bu alımı da ikiye katladık. Güzel.
Yani bak çarpanları büyütüyorum da canım benim. 13 takla var zaten happy topu. Neyse. Bu alımı da ikiye katladığımıza göre şöyle gene bir tık büyütelim. 6 ile devam edelim. Bakacağız kimin çarpanı daha büyümüş. Nerede o bonanzasına 100x kat büyür diyenler? Nerede o kasasını katlayamıyor batıyor diyenler? Bu adama da ayrı bir hayranlığım var ya, adam harbiden helal olsun. Kalpler, jelibonlar. Ama bu alım zırt. Gidişattan belli. Çok bir cacık olmaz. Büyük çarpan atmadığı sürece. Ki atmadı. Kaç spin var bakım? Bir spin yok kanka. Cacık bu alım ya. Bu alımdan bir cacık olmaz. Yeşil var mı lan? Yani işte. Fena değil. Tamam. Güzel. Çoktan iyi. En azından zararı minimuma indirgedik olur. Ananı satayım. Ya oğlum kalpler çok kötü sinyalde versen ya bir tane bana. Büyütelim hemen bir tık daha. Vallahi şöyle verse kebap olmaz mı peki? Verse makina gibi olmaz mı? Hadi güzelim be. Ver şuraya iki yeşil. Bak bu alım zırt ama. Olumsuz konuşuyorum ki bu benim totemim kanka biliyorsun. Olumsuz konuşunca veriyor. Ne zaman ki olumlu konuşsam, ne zaman desem ki bu alım öder. Şöyle olur, böyle olur. Agam ödemeyeceği tutuyor ya. Bak. <laughs> Bak. Benim kaderim bu ya. Yemin ederim benim kaderim bu. Ben zaten acıların... Oynadın mı? Sanmıyorum. Sanmıyordum zaten. Çarpan çok gereğinden fazla güzeldi kanka. Öyle bir spin için çarpan olması <laughs> gerektiğinden daha güzeldi. 25 şöyle bir 10 yapalım. Ya şöyle bir olayı var mesela oyunun. Çok ilginçtir. Komboyu yüksek atıp sonrasında çarpan verirse manyak ödüyor. Bazen tabii hani ufak tefek ödeme alıyor ama en büyük vurgunlar kanka oyun içinde attığı komboda ödüyor. Yani combo mesela deli dehşet akıyor. 2 atıyorsa bil ki oyun ya açacak ya da kapalı. Kapalı. Ama vurursa manyak ödüyor. Onu biliyorum. İşte bunların hepsi şans ya. Stres babacım, stres. 8. Yetmez. Devam olması lazım. Hadi güzelim. Ayrıl da gel koçum. Ayrıl da gel yiğidim. Çok boş döndü ya. Vallahi aşırı boş döndü.
Yani güzel money back en azından. En azından money back. Tıkandık gibi ya. Vallahi oyun bir tıkandı gibi yani. 20 bandında bir tıkandık. İlerleyemiyoruz. Geri gitmiyoruz ama ileri de gidemedik. Niye böyle oldu ki? Kaç kasa? 27.700. Şimdi kankam bana sorarsan bence buranın hakkı, buranın hak ettiği şöyle bir tane büyük yüklenip şöyle temizinden bir tane büyük vurup buraya vurup kaçmak. Bence en mantıklısı, en makulü bu gibime geliyor. Şimdi o zaman kaç alsak? 27 var desek 14 ya da 15. 15 iyi. Hadi tekte 2x 30k 12'de kasada var 42k cıncık vurgun. Hadi bakayım. Hadi bakayım yiğidim. Hadi bakayım aslanım. Uy çok güzel combo. Lütfen burayı çarp lan. Lan. O ne oğlum ya? Vur bir tane daha büyük. Bir tane daha hadi lan. La oğlum bir tane 10 10 bir şey, herhangi bir şey. Olur tamam güzel. Güzel. Nice babacım nice. 2x aldık be tek spin. 500 atmasını da verdi yanında. O da amortisi. Oo 2x'ten fazla lan 40k verdi. 52. Nice. Biter. Biter jübileli. Nokta. Güzelsin oğlum be. Vallahi. Hastayım sana be. Güzel. Şimdi muhtemelen çıtır çıtır biraz daha ödeyecek. Böyle ufak tefek minnak minnak. Alttan alttan böyle. Sonra zaten ufaktan kapanış yapıp kaçalım. Karımız güzel. Yeterli, kafi. Daha buradan sonrası can sağlığı canı be. Vallahi buradan sonrası can sağlığı. Kasayı 10'dan fazlasına katladık mı? Yani neredeyse 10 kanka. Çok ufak bir miktar. 9.90 falan katladık. Ona da düzleriz belki. Var spinimiz daha. Bayağı var çünkü. Erik attım, mavi attım, buraya vurdum. Ah bir de karpuz gelseydi. Sıkıntı yok. Güzel. 14 de buradan. Nice. Bitti. Bitti be. Harbi güzelsin. Seviyorum seni. Seviliyorsun. Canım benim. Güzel. Kasamız bakayım 70. Tamam. Jübileliydi. Burada bırakacağım Cano. Beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki günlerde veya canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.